Harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Ve şut! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Hakan Çalhanoğlu kısa oynuyor. Gol şansı. Nico Williams. Alex Grimaldo. Alvaro Morata. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Hızla ilerliyor. Bitirebilecek mi? Çok az farkla.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Lamine Yamal şimdi. Kerem Aktürkoğlu. Aradan geçti. Kenan Yıldız. Kaleciyle te- Kenan Yıldız. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü. Geldi gol!
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
The goal scorer for Turkey after ten minutes is number eleven, Yıldız.
İspanya şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Orkun Kökçü. İsmail Yüksek. Kerem Aktürkoğlu. Kenan Yıldız. İçeri gönderdi. Uzaklaştırmayı deniyor. Rodri. Alvaro Morata.
Kenan Yıldız. Çok güzel gör. Bitirebilecek mi? Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal scorer for Turkey after seventeen minutes is number eight, Güler.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Türkiye skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Şut geldi. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Rakip inan-
Uzaktan denedi. Görmeyi beklediğimiz bir kurtarış.
Türkiye her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor. Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Türkiye hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı. Alvaro Morata rakibini hızlıca geçti. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
Geçmeyi başarıyor. Arda Güler. Orta geldi. Yükseklere çıkıyor. Golün geldiği kesindi. Açıklaması güç bir durum.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Ve ilerliyor. Sol kanada oynadı. Doğrudan müdahale. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Takım arkadaşını yolladı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Lamine Yamal. Düdük çaldı. Faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Pau Cubarsí. Tehdit yaratmaya çalışıyor. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Bu sefer olmadı. Rodri. Şut deneyecek. Büyük farklı dışarıda.
Sanırım istediği gibi vuramadı. Yüzündeki ifadeye bakacak olursak durum bu.
Alex Grimaldo. Robin Lenormand. Alejandro Grimaldo aldı topu. İlginç bir top geldi. Arda Güler. Arda Güler sağ kanattan seçeneklerini değerlendiriyor. Çok güzel fırladı. Ve top dışarıda. Fabian Ruiz.
Two added minutes has been indicated.
Şimdi Nico Williams. İlerlemenin yolunu buldu. Alex Grimaldo kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Kaleciden başarısız bir atış. Lamine Yamal ilerliyor. Lamine Yamal! Topa yeniden deniyorlar. Ve gol! Usul usul yaklaşıyorlar. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Türkiye başarılı oyun planı sayesinde iki farklı önde. Bu etkileyici oyunu devam ettirirlerse farkı daha da açmaları oldukça mümkün.
Bol gollü, bol heyecanlı mücadelede aradaki fark iki. Karşılaşma devam ediyor. Uzun menzilli bir top. Mert Müldür. Orkun Kökçü. Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Arda Güler. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Robin Le Normand. Alvaro Morata. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Bakalım ilk kim yetişecek? Alvaro Morata.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle de yaptı.
İşte şu sert bir vuruş. Lamine Yamal. Enfes, harika, süper. Genç yetenek, süperstar Lamine Yamal. Ve ikinci yarı çok hızlı başlıyor.
The goal scorer for Spain after
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
İnanılmaz bir farkındalık.
fifty-six minutes is number nineteen, Yamal.
Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Suçunu biliyor. Sarı kart. Rodri. Güzel bir top. Enfes bir hamle. Kaleyi deneyecek. Ah, üst direkten döndü. Ve gol geliyor. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Kerem Aktürkoğlu fırsatçılığını konuşturuyor.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep, aklında kaldı herhalde.
The goal scorer for Turkey after sixty-two minutes is number seven. Substitution for Turkey, number seven, Aktürkoğlu.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Number eight, Güler.
Fark iki oldu.
Coming on the field, number twenty-one, number seventeen.
Yani artık her şey onlara. Maçın geri kalanını nasıl...
Kaleyi deniyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Son vuruş. Başarısız bir deneme.
Alex Grimaldo. Adrian Ruiz topu aldı. Kenan Yıldız tüm baskının odağında gibi duruyor.
Onu markajı almamalarının sonucu kötü oldu. Artık akıllanmışa benziyorlar.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Ferdi Kadıoğlu. Şutu gönderdi. Lamine Yamal. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Lamine Yamal. Yakalayabilecek mi? Harika. Alvaro Morata. Top ağlarda. Usulca yaklaşıyorlar. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
İspanya büyük şans. Direkten dönüyor.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Alvaro Morata kötü yakalanıyor. Karar faul.
Substitution.
Abdülkerim Bardakçı hakemin tepkisini çekip bir de sarı kart almayı başardı. Pedri topu aldı. Şansını deniyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Kemik seslerini duyar gibiyiz. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Şut şansı. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Kazanmayı kendine görev edinmiş cidden.
Substitutions taking place.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Dani Olmo oyuna giriyor. Beklenen bir değişiklik.
Evet, bence tüm riskleri almanın tam zamanı.
Pedri, Mikel Oyarzabal, Dani Olmo. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Riskli bir pas. Mükemmel düşündü. Ve topu kaptırdı. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Ve şut geliyor.
İçeri yolluyor.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top. Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Ve sarı kart alıyor. Rodri. Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon.
Four added minutes has been indicated.
Fabian Ruiz golünü attı. Devamını arıyor. Tehlikeli bir pas ve şut geldi. Ah, büyük hata. Penaltı. Ve maçta heyecan dolu bir an. Mükemmel müdahale. Çok güzel okudu. Ve bitirdi. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı. Maçın kaderini ise yalnızca bir gol belirledi. Kenan Yıldız hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Türkiye bize gelen fırsatları değerlendirmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Golden sonra gelen özgüvenleri cesurca oynamalarına olanak tanıdı.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.